Kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, dondurucu için hazırlıklar, kış hazırlıkları başladı. Şimdiden ne yaparsak kışın onu yeriz. 2,5 kilo şöyle bahçe biberi denk geldi. Evet, gördüğünüz gibi minik minik, ince ince, çok da güzelmiş. 2,5 kilo aldım. Bunu iki değişik yöntemle dondurucuya koyacağım ve videosunu sizler için hazırlamak istedim. Evet, dolap kokusu olduğu zaman yenmiyor. Özellikle ben yiyemiyorum. Dolap kokusu olmayacak. O koku olduğu zaman içine kadar güzel yaparsanız yapın, olmuyor. Böyle içini bir şekilde çıkartın. Eliniz neye alışkınsa. İsterseniz parmakla, isterseniz böyle kenarlarından keserek, hangisi kolayınıza gelirse. Bir de şöyle birazdan göstereceğim. Üzerini düz keserek yapıyorum ben. 3 değişik yöntemle ayıtlıyorum. Ama parmak daha kolayıma geliyor. Şöyle bazıları parmakla olmuyor. O zaman bıçak yardımıyla daha kolayımıza gelebilir. Evet, bu şekil 2,5 kiloyu ayıtlayacağım. Düz kesmeyi de göstereyim. Olabildiğince kısa, anlaşılır anlatmaya çalıştım. Evet, bunu da düz kesip şöyle çıkartıyoruz. İçini şöyle kesiyoruz. Hangisi kolayınıza gelirse artık o şekil ayıtlayabilirsiniz. Evet, 1 2 1 2 derken biberler bu şekil görmüş olduğunuz gibi tek tek ayıtlandı. Evet, kimisi önceden yıkıyor, içine ayıtlayıp dolduruyor. O şekil olmasın. Önce böyle bir ayıtlayalım. Bunu da atmayın lütfen. Bundan bir sonraki videoda iki değişik tarif vereceğim. Onu saklayın. Evet, böyle içine su tuta tuta çekirdeklerini tamamen temizlemiş oluyoruz. Güzelce yıkadığımız biberlerimizi şöyle tepsimize koyalım. Hem içi temizlenmiş oluyor hem dışı temizlenmiş oluyor. Evet, ayıtladıktan sonra yıkayın biberlerinizi. İçi de temizlensin. Bu şekil yıkadım. Sonra şöyle örtüye dik şekilde dizdim. Güzel de güneş görüyor. Hemen kuruyacaktır.
Evet, şöyle hem hızlı bir şekilde anlatmak istedim, hem de şöyle söylemek istedim. Evet, tepsiye de böyle rastgele attığım biberleri düzeltiyorum. Yan bir şekilde yatırdım tepsime. Suyu aktı, kurudu. Dilerseniz peçete yardımıyla da beklemeden kurutabilirsiniz. Yağımızı, fırçamızı hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi güzelce yağlıyoruz. Biberin yüzü düz olduğundan üstüne sürdüğünüz yağ altına doğru zaten sızacaktır. Her tarafına sürmenize gerek yok. O kenarından doğru kenarlarından altına akacaktır. Ne kadar da fırçayla sürsek de iki tarafı da kızaracaktır fırında. Bu arada fırınım açık. 200 derecede ısınıyor. Fansız bir şekilde. O fırında kızarırken diğerlerini şu şekil poşete koyuyorum ben. Evet, iyice kuruyan biberleri olsun. Bakın suyu akmış, kurumuş olacak biberleriniz. Suyu olursa koku yapabilir. Evet, dolap kokusu olmasın derseniz güzelce kurutacaksınız. Yan yana 5 tane, üst üste de 3 sıra. Bu şekil istediğiniz gibi kaç tane koymak isterseniz koyabilirsiniz. Biz 3 kişiyiz, bize yetiyor bu kadar. Evet, 4 poşete de böyle koymuş oldum. Evet, şöyle vakumladığım poşetlerim 4 poşet oldu görmüş olduğunuz gibi. Bunu önce içine hazırlıyoruz kışın. Sonra bunu dolaptan çıkarıp donken doldurup pişirmeye koyuyoruz. Önceden çıkartıp bekletme yok. Direkt iç hazırlandıktan sonra doldurup pişiriyoruz koku olmaması için. Şimdi diğeri fırından çıktı. Bunu da dondurucudan önce çıkartıyoruz. Buzu çözülüyor, sonra dolduruyoruz. Bu bildiğimiz sanki böyle yeni almışız da pişirmiş gibi oluyor. Bu daha güzel oluyor.
Diğeri de hazır olmuş oluyor. Bir yaprak sardığımız zaman falan böyle içimiz artınca hemen çıkartıp donken doldurabiliriz. Evet, şimdi bunu da iki poşete koyacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tersleri de kızarmış. Soğudu. Soğuduktan sonra şöyle dışı yağlanmasın diye poşetin ağzını da kıvırdım. Tek elimi sürüyorum. Diğerini sürmedim bibere. Böyle dizerek koyalım ki üst üste çok gelmesin. İki poşete gelecek şekilde ayarlayalım. Bu biraz fazla olsun. Misafir geldiği zaman doldurmak üzere. Daha gerçi 2,5 kilodan bir şey olmaz. Daha alırım. Evet, o aldıklarımı da yarısını fırınlar, yarısını çiğden koyarız. Bu sefer az aldığım için göstermek istedim. Yapmak isteyenlere öneri olsun, fikir olsun. Dediğim gibi biberlerin içinden çıkanı da atmayın. Bir sonraki videoda tarifini vereceğim. Evet, bunu da görmüş olduğunuz gibi iki poşet olarak koydum. Evet, inşallah yararlı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere.